Arkadaşlar sonunda geldim buraya ya. Saattir. Lan ne oluyor? Hay anlamı bellediler. Geliyoruz. En son burada kalmıştık arkadaşlar. 2 saat biz onu da geçirmeyi. Buradan atlıyorum. Onu hiç bilmiyorum ben. No, open. Chapter 3'te o. Bir dakika geçmiyor mu? On biraz daha gitti eldiven şeyleri. Sen şuradan geliyor. Anladım, biz buradan geleceğiz. Geçtim abi sonunda. Evet bakalım buradan ne çıkacak. Burada bir şey çıkmıyor. Saving. Burada ne yapacağız ki? Ben şimdi onu anlamadım. Speedrun yapacağız, anladım. Hayır. Ya benim yapacağım işe ya. Hayır, en baştan başlatma beni. Beni en baştan başlatma. En baştan başlatırsa var ya naneyi yedim. Naneyi yedim ben. Yedim ben naneyi. Ben neredeyim? Ben yine buraya. Bir dakika dolsun bu. Sıkıntı değil, değil mi? Bir tekrar atlayalım. Koş. Burada elim kaymıştı en son. Hadi hadi. Uf, atladım atladım, bir dakika. Stresliyim stresliyim. Oraya nasıl gideceğiz diye sürekli araştırıyor beni. Hayır hayır. Ya niye zıplamıyor bu karakter ya? Allah'ım Allah'ım. Ben buraya geçip geliyorum Allah'ım. Arkadaşlar bilgi vereyim. Şuradan sonrası zıplanmıyor. Nedense hata oluştu bende. Hadi hızlı olmalıyım. Kapatacak. Kapatacak. Sonunda arkadaşlar ben buraya geçip geldim arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? O çok dikkatli olmam lazım benim. Buraya kadar geldim, artık ölmeyeyim. Peki biz burada ne yapacağız abi? Onu çözün.
Aa, böyle yapacakmış. Çok basit. Çözdüm oğlum ben bu oyunu. Bir dakika, bu aşağı ineceğiz illa. Al. Bu ne? Bu sonuca kapalı abi. Kepnet'i görmek istemiyorum. Buradan mı geçeceğiz? Geldim. Enerjiler. Değişik kapak gibi şeyler lazım bana. Şimdi onları bulmak için yola koyalım. Onları nereden bulacağım? Bir fikriniz var mı arkadaşlar? Şimdi birine şöyle diyebiliyor olabilir. Şimdi arkadaşlar anladım. Bir de içeride olacak eminim. Ben ha, kendimiz koyacakmışız. Bir de şurada vardır. Bir girebilirsem. Girebiliyor mu? Şüphe. Aa, gördüm vallahi lan. Ben yorumlara baktım. Buraları falan bazılarının fotoğrafını atmışlardı. Hani kapılar yoktu lan? Bakayım ben. Neydi bunun ismi ya? Aç telefonu aç. Açamıyoruz. Açılmıyor. Son mu? Son. Harbiden kapı. Şu an ne yapacağımızı mı falan mı söyleyeyim.
Boom! You can use that battery to open the door.
Öyle mi diyor? Öyle öyle. Biz buradan mı gidiyoruz? Burada nere onu anlamadım. Evet, yanlış yerden girmişiz. Şuradan mı gidecektik? Vallahi hiçbir şey olmuyor. Evet. Tutsak tuttuğunuz bizi. Buradan gitmek isteriz. Tutsak tuttuğunuz bizi. Buradan gitmek isteriz. Son yazıyor abi. Bizde de İngilizce olarak, bizde de Türkçe olarak son mu abi? Anlamadım gitti ya. Işık da açık. Ne istiyor bizden onu anlamadım şu an. Biz başka bir yere mi gideceğiz? Bir dakika ya, oyun bitti mi? E bu kadar mıydı? Kepneç görmeyecek miydik? Tövbe estağfurullah. Bir iyice bir arayayım ben.
Burada yol olabilir. Çekilin. Yol var mı orada? Sanki yol var. Yol niye yok? Abi yol gitti. Abi nereden gidecektik lan? Abi. Ay. Kapı yok harbi dedikleri gibi. Gitti kapı. Artık kapı açamıyoruz mu? Biz buradan geldik böyle Necmettin gibi. Gittik buradan. Ha, buradan geldik. Telefon nerede? Buradan sonrasına burada çappinik ya. Yoksa burada mı elektrikli bir sorun mu var? Diyecektim. Buraya bakalım ya. Yok yok vallahi de. O bir dakika, burada mı gidiyoruz? Son diyor abi, bu gerçekten Türkçe'de son mu? Arkadaşlar sizin için oyundan çıkıp hemen geliyorum. Çeviriyi aç. Ucu mu? Bir dakika abi, yoksa bu gerçek 2 dakika. Arkadaşlar yakında yazıyorum. Allah'ım. Yeter.